Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar mister Beast oyunu yapılmış arkadaşlar. Bir tane mister Beast oyunu herhalde arkadaşlar. Bu mister Beast oyunu arkadaşlar gerçek mister Beast'in yapımcılarına ait herhalde bu oyun arkadaşlar. İşte böyle bir oyun çıktı, çıkmış arkadaşlar. Ben de oynadım. Para kastım arkadaşlar. bir milyon para kastım. Şimdi arkadaşlar önce arkadaşlar bir milyon parayla olan U G C'yi alacağım. Ve ondan sonra bu arada arkadaşlar yanımda Gamer Optiway var. Şöyle göstereyim. Ama şu anda ses sorunundan dolayı konuşamıyoruz maalesef. Şimdi arkadaşlar alıyorum arkadaşlar. beş yüz doksan stok kalmış. Canavarla beş sırt çantası aldım. Ve arkadaşlar şöyle stoğuna bastık. Ve şöyle böylece aldık. Şimdi arkadaşlar bunu takıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada şu anda aldığımı gösterdim. Şimdi arkadaşlar bunu takıyorum, geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar eşyayı taktım ve Gisiye alıp arkadaşlar eşyayı taktım ve arkadaşlar eşya bu şekilde arkadaşlar. mister Beast'in kap herhalde arkadaşlar bu da kedi midir kaplan mıdır? Öyle bir çanta, elinde de para torbası var. Böyle güzel bir eşya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu paralar nasıl katsın onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şöyle buradan arkadaşlar Gamer Optiway burada. Arkadaşlar Gamer Optiway ile gelirse tabi. Gamer Optiway şu anda arkadaşlar çağırmaya çalışıyorum. Bakın bir dakika arkadaşlar. Gel yazdım arkadaşlar. Ha, geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesela arkadaşlar platformda arkadaşlar şurada oyuncuların gelmesi lazım. Bir oyuncu daha gelse tamamdır arkadaşlar. Bir oyuncu daha hadi. Ve arkadaşlar şu anda başlıyoruz. Bu oyunlarda arkadaşlar oynayacağız oynayacağız. Bölümlerde arkadaşlar dört tane oyun var arkadaşlar. dört tane oyunda da arkadaşlar böyle görevleri falan yapıp mesela arkadaşlar birinci bölüm kasılırsanız arkadaşlar on tane yıldız size kaplan petini verir. Size on beş güç verir. Aslan da yok. Ve bu pet arkadaşlar size on güç verir. Bu biletleri toplarsanız size on beş güçlük kaplan verir. Aslanı arkadaşlar alırsanız ise on beş tane güç verir. Ya ben de ikisi takılı ya. Şu an siyah kaplanla aslan takılı. otuz güç para şansım yani. Para kazanma şeyim var. Şimdi arkadaşlar bu mister Beast oyununda arkadaşlar.
Bir dakika da bu mister Beast oyunda arkadaşlar müzik belki telifli olabilir, o yüzden şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bu mister Beast oyununda çarpılar falan var arkadaşlar. Böyle çarpılar falan var. Bunları arkadaşlar çarpılardan arkadaşlar böyle zaten zıplıyorsunuz arkadaşlar. Ama burada arkadaşlar kötü yanı lazer var arkadaşlar. Lazerden dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Lazere dikkat etme, edip arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bu arada arkadaşlar bazı herkes, her insan vurma hakkına sahiptir. Yani it, itebiliyorlar. İtip de arkadaşlar yani bizi aşağı düşürebiliyorlar. Ve lazerlerden atlayabiliyorlar. Arkadaşlar mesela canınız azaldı arkadaşlar. Burada kalp malp çıkıyor. Ya da para toplamak için de buraya bunlardan çıkan paralarla paraları toplayabiliyorsunuz. Ya da canları falan. Böyle bu tip oyunlarda arkadaşlar para kasıyorsunuz arkadaşlar. Bu tip oyunlarda. Mesela buna böyle arkadaşlar lazerden zıplıyorsunuz. Bu arada mister Beast çantası çok güzel bir eşya. Bu arada arkadaşlar bu limited. Yani bu eğer arkadaşlar şimdi mesela bunu alamadınız ya arkadaşlar. Mesela bunun stoğu bitti. Birazdan arkadaşlar her beş hafta perşembe günü bir U G'si geliyor arkadaşlar zaten. on tane bölüm açılana kadar arkadaşlar. Biz şu anda dördüncü bölümdeyiz. beşinci bölüm perşembe günü açılacak. Önümüzdeki haftaya da altıncı bölüm açılacak. İşte böyle on bölüme kadar zaten on bölümde arkadaşlar son U G'si'den sonra arkadaşlar herhalde U G'si daha olmayacak. O zamana kadar hala şansınız var. Yani almak isteyen arkadaşlar alabilir. Bunun stoğu bittiyse arkadaşlar diğer U G'sileri de göstereceğim. Ben kasabilirsem arkadaşlar diğer o e, diğer mister Beast eşyasını da almaya çalışacağım. mister Beast'in rozeti var arkadaşlar. Onları da göstereceğim şimdi. Şu yarışma bitsin arkadaşlar. Bir taraftan da arkadaşlar para kasmanız lazım. Şimdi arkadaşlar bir de koze iki tane de kod var arkadaşlar. Kodları da yazabilirsiniz yani. Şuraya ben şimdi birazdan onun kodları da söylerim. Arkadaşlar maalesef ben öldüm. Bir bakalım Gamer T V yapacak. Gamer T V'yi de izleyelim. Neyse Gamer T V de gitti. O zaman biz de o zaman devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın arkadaşlar yıldız toplaya toplaya böyle para mara veriyor. Arkadaşlar bu arada burada mesela buraya geliyorsun arkadaşlar, günlük burada paraları para yakıyor ve paraları toplayabiliyorsun. Ve bölgelerde arkadaşlar pinyatalar var. Böyle pinyata.
var arkadaşlar. Pinyatalar arkadaşlar yırtarak bin para kazanıyorsunuz. Görevleri yaparak para kazanabiliyorsunuz. Ondan sonra özel görevleri yaparak para kazanabiliyorsunuz. Bilet toplayarak arkadaşlar, şu biletleri toplayarak da para kazanabiliyorsunuz. Ve size pet de veriyor. Bir de bir tane normal badge rozet yani. Normal Roblox rozetlerinden. Şimdi arkadaşlar U G C mister Beast rozeti ile U G C para kasası nasıl ona da göster. Arkadaşlar işte burada. Arkadaşlar canavar oyunları cüzdanı kasa da diyebiliriz. Çanta yani cüzdan para çantası. beş yüz K bunun için. beş yüz K da arkadaşlar bunun için. Bunu almaya ben arkadaşlar çalışacağım. Eğer kasabilirsem almaya çalışacağım. Ve arkadaşlar ben şu anda satın aldım. Tükendi diyor ama herhalde ben ben satın aldım arkadaşlar. Bana verdiği için sıkıntı yok. Yeni arkadaşlar bu canavar rozetini de arkadaşlar alabilirsiniz ve bu kasaya arkadaşlar bunu arkadaşlar eğer para, hemen bir milyon paranız falan varsa eğer kastıysanız bunu direkt alabilirsiniz. Yani ben bunu almayacağım arkadaşlar. Bu kadar sade görünüyor yani. Çok fazla ben bunu şey olmadım, beğenmedim fazla. Ama bu mister Beast rozeti güzel yani. Bu iki U G C'yi de alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika Game Mode ve şöyle duralım. Dur bekle, orada dur diyeceğim. Dur. Şimdi arkadaşlar ee, neyse arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.